Merhabalar dostlar, yirmi beş Mart iki bin yirmi beş saat on sekiz on altıda kamu aydınlatma platformuna Türkiye Halk Bankası A Ş'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Anladığımız kadarıyla bankacılık, e, hisselerinde hala bir, e, potansiyel var gibi gözüküyor. Benim anladığım çünkü arkadaşlar pay geri alım programı hakkında diye özet bir bilgi geçmiş. Şimdi buna şöyle bir bakalım. Geri, geri alım programı olmaksızın S P K ilke kararı kapsamında son olarak on dört Şubat iki bin yirmi üç tarihli bankamız yönetim kurulu kararıyla gerçekleşen pay geri alımlarının yapılacak ilk olan, olan ilk genel kurul tarihi itibariyle sonlandırılmasına, bunun yerine Sermaye Piyasası Kurulu'nun geri alınan paylar tebliğinin kapsamında hissedarlarımızın yatırımlarının değerinin korunması ve bankamız hisse değerine fiyat istikrarının desteklenmesi amacıyla yapılacak olan ilk genel kurul toplantısı tarihi itibariyle başlamak üzere üç yıllık süre için nominal on beş milyar arkadaşlar, bakın nominal on beş milyar adet paya, o da yüz elli milyon T L nominal para, e, hisseye denk geliyor. Ve üç milyar T L alış tutarına kadar bankamızın Borsa İstanbul'da işlem gören halka açıklık paylarının geri alımını içeren ekteki pay geri alım programının başlatılmasına karar verilmiştir diyor arkadaşlar. Tabi dediğimiz gibi, e, burada, e, Halk Bankası gibi arkadaşlar bankacılık sektörü düşen, çok hızlı düşen bankacılık sektörüne bir ivme kazandırmak istiyorlar gibi gözüküyor. Şimdi, e, üç milyarlık geri alış programına baktığımız zaman arkadaşlar yüz elli milyon nominal arkadaşlar, nominali gördüğünüz zaman aklınıza gelsin. Burası ne demek? Burası arkadaşlar adet anlamına geliyor, lot anlamına geliyor, öyle söyleyelim. Ee, buradan da arkadaşlar hisse başı ortalama yirmi lira gibi bir rakam ki mevcut fiyatın biraz altında gibi gözüküyor. Ortalama fiyat olarak konuşuyorum arkadaşlar. Adam bunu otuz liradan alır, adam bunu beş liradan alır. Yani bu tamamen kendi şirketin kendi politikası ama ayırdığı para buraya maksimum üç milyar T L'lik bir para ayırmış arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Ee, dünden beri arkadaşlar ikinci büyük, e, ne diyelim hisse alım geri alım programı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.